Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İnşallah severek ve sonuna kadar izlediğiniz bir video olur, vlog olur. E, videomu böyle bu güzel e, kar havasıyla açtım. Evimin önü böyle bembeyaz arkadaşlar. Beni soracak olursanız da ben çok iyiyim arkadaşlar. Bir dört günü tamamlamış bulunmaktayım. Transfer olduktan sonra bir dört gün tamamlandı çok şükür. Bugün dördüncü günümdeyim ama bir sıkıntım yok. Sadece bir kasık ağrılarım arada oluyor. Onlar da normalmiş. Çok şükür Rabbime, buna da şükür. on dört gün sonra zaten dediğim gibi neticeyi alacağız inşallah hayırlısıyla. Böyle bu miniklerle size vlogumu açmak istedim. İki tane daha aldım. Böyle ufak ufak, ufak, hatta şurada bir tane ufak var beyaz. Bir tane de sarı aldım. Sarı şu anda nerede bilmiyorum. Yanlarına arkadaş aldım. İki tane büyüğüm vardı. İki tane de ufağım oldu. Böyle bir tanesi de şurada. Böyle. Ama çöküyorlar bunlar. Neden çöküyorlar anlamadım. Yansıma yapıyor. Bir tanesi bu minnoş, bir tanesi bu ablaları. Benim evimin üyeleri. Böyle yani. Şu çam ağacını da buradan kaldırmam lazım artık. Ama bir türlü elim gitmiyor. Çünkü bu aralar biliyorsunuz malum. Elim gitmiyor yani, öyle söyleyeyim. Ee, akvaryumun içine de motor aldık. O su sesi onun motor, yani motorun sesi yani, öyle söyleyeyim size. Böyle yani arkadaşlar. Biraz nefes nefese kalıyorum çünkü karnım acayip şişiyor. Hani en ufak bir su içişimde karnım şişiyor. Neden bilmiyorum sebebini. O da böyle nefes darlığı, hani nefes alışımı yavaşlatıyor. Olsun ama buna da şükür. Diyorum, bünyemi anneliğe hazırlıyor galiba diye düşünüyorum. Hamileliğin son zamanları da böyle olurmuş ya.
Böyle yani arkadaşlar. Şimdi eşim gececiydi. Geceden geldi. E, yatıyor, uyuyor. Biz sizinle bir Türk kahvesi içelim. Bir tane günde bir Türk kahvesi içmekten bir şey olmaz dediler. O yüzden içmeye devam edeceğim. Çünkü ben biliyorsunuz malum Türk kahvesiz asla yapamayanlardanım. Şimdi kahvemi yapalım. Ondan sonra da gidişata göre bakarız. Kızlar şimdi makineye e, çamaşır attım. Daha doğrusu Recep'in kıyafetleri vardı. Öyle söyleyeyim. E, güvenlikte çalıştığı için güvenlikte yeni kıyafetler vermiş. Onları bir döndürmem gerekiyor. Böyle siyah tonlu, daha doğrusu koyu tonlu olanlar. E, ben bunları dün döndürdüm aslında ama makinede tekrar unuttum. Böyle birazcık e, bu aralar sarsuklaştım. Öyle arada oluyor. Makinede unuttum yani. O yüzden bir kere daha e, kısa programda döndüreceğim. Hani koku yaptıysa eğer diye. Şu e, şeyi, yumuşatıcıyı kullanıyorum. Az bir şey bundan dökeceğim. Tabii açabilirsem. Neyse, odakladı. Heh, bunu kullanıyorum arkadaşlar. Kokusu gayet güzel. Şöyle orta göze azıcık bir şey koyayım. Çok az bir şey koysam yeterli olacak. Çünkü zaten şey yaptık. Yani çevirdim ben normalde kırk derecede ama şimdi kısa programda bir döndüreceğim. on beş dakikam var ama ben kırk dakikada hani güzel sıksın diye kırk dakikada çevireceğim. otuz derecede şöyle kokusunu sadece alsın diye sonra da asacağım. Şimdi kızlar tabii ki olmazsa olmazım mumumu yakacağım. İnşallah sesimi duyuyorsunuzdur. Ay sakın düşeyim deme. Bir de mumum böyle sıkıntılı yanıyor. Daha doğrusu şey, çakmağım. Neyse, gazı bitmiş arkadaşlar galiba. Çakmakta yakmakta zorluk çekiyorum. Başka çakmak aldım. Şöyle yakayım. Ses yapmaya başladım. Mum yakmazsam olmaz. Mum ve tütsüleri çok seviyorum. Neden bilmiyorum ama inanılmaz çok seviyorum. Şöyle de vişne suyu kaynatmıştım dün. Böyle dışarıda bıraktım ki kendimkini. Recep buzdolabını da koymamı istedi. Onunki buzdolabını ama ben burada bıraktım ki hani böyle e, boğazlarım falan şişmesin diye. Az bir şey e, böyle nezle olmuş gibi hissediyorum kendimi.
Sabah kalktığımda burnum tıkalıydı yani, öyle söyleyeyim size. Yani bu dönemde dikkat etmem gerekiyor biliyorsunuz. O yüzden hani birkaç kere buzdolabından içtim, hemen tesir etti. Öyle söyleyeyim yani. O yüzden dikkatli olmam gerekiyor. Bu arada yüzümü göstermiyorum. Diyeceksiniz yüzünüzü niye göstermiyorsun? Yüzünü niye göstermiyorsun? Hemen söyleyeceğim. Çünkü bakımsızım. Daha yeni, e, bu arada kahvaltımı yazısı yaptık biz. Recep e, işten gelir gelmez dokuz civarı geldi. E, kahvaltıyı hazırladı sağ olsun. Ondan sonra da beni çağırdı. İlaçlarım var falan. on buçuk, on buçuk, on, on buçuk gibiydi beni çağırdığında. Sonra ilaçlarımı içtim. Sağ olsun hiçbir şey atlamıyor. Sonra da birazcık onun yanında yat, yattım. Ee, ilaçlarımı içtikten sonra az bir şey uyku yapıyor. O yüzden biraz yattım. Sonra da baktım uyu şey yapamayacağım. Başım falan çok ağrıyacak. Sonra dedim Canan boş ver. Bu arada bu eticini e, böyle koliyle aldım. Çok severim ben etici, e, şey eti puf pardon. Eti pufu. Eticini de severim gerçi de. Eti pufu da çok severim. Böyle koliyle aldım. Beni anca paklıyor arkadaşlar. İyi ki de almışım yani. Dediğim gibi kahvaltımızı yaptık. O yüzden çekemedim. Apar topar hani yaptık. İlaçlarımı içeyim diye. Sonra biraz uzandım. O ilaçlar uyku yaptığı için. Sonra da anca yani şu anda saat on iki. Öyle söyleyeyim size. Size, e, size de böyle bir güzellikle, böyle bembeyaz bir güzellikle böyle vlogumu açmak istedim. Klasik kahvaltı ile açmak istemedim açıkçası. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi de güzelce kahvemizi yapalım. Kahvemi azaltmayı düşünüyor muyum diye sorarsanız. Yani bir tane içmeyin serbest, şu anda zaten o oluşma aşamasında olduğu için bir tane içmenin bir sıkıntısı olmaz dedi. Ama tabii benim ilerleyen dönemlerde içim el vermeyebilir. Mesela Recep'le yarı yarıya paylaşabiliriz diye düşünüyorum. Yani böyle kızlar. Şimdi kahvemi yaptım. Bana afiyet olsun. Şöyle size göstereyim. Böyle.
Şimdi kızlar ekran karşısına geldim ee, ve sesi duyuyor musunuz bilmiyorum ama e, her zaman sevdiğim şömine keyfini ben çok severim. Dışarıda kar, keşke evimde de şömine olsa. Şömine ateşini çok severim. O çıtırtılarını çok severim. O yüzden her seferinde televizyondan açmaya e, seviyorum. Öyle söyleyeyim yani bu keyfi. Biraz keyfime düşkünüm galiba. Ee, şimdi onu açtım. Böyle hatta size göstereyim. Hatta şöyle sesini de açayım. Hani bir şömine gibi olmaz ama çok güzel değil mi sizce? İnşallah ilerle, ileriki dönemlerde evim çok büyük olursa, Allah gönlüme göre ev nasip ederse şömine küçük de olsa yaptırmayı düşünüyorum. Çünkü odun ateşini inanılmaz çok severim. O sıcaklığı, yani kemiklerinizin ısındığını hissedersiniz. Soba ateşini çok sevdiğim için ben bayılıyorum ya. Bu ateş bana huzur veriyor. Dışarıda kar, evde böyle müthiş bence. Neyse şimdi ne yapacağız? Bunun sesini biraz kısayım. Hatta size şöyle sessiz biraz dinleyeyim. Size onu söyleyeyim. Tabii ki de cilt bakımı. Cilt bakımı derken yüzümün e, bazını bununla yaptığım için e, aletimle onu yapacağım. Ve ufak tefek şeyler yapacağız sizinle birlikte. Şimdi saçımı da bu şekilde bir bağladım. Bir taraftan e, balıklarımın su hışırtısı, bir taraftan da ateş odununun verdiği sesle yüzüme bakım yapacağım arkadaşlar. Bu arada herkese merhaba. Karşıma aynamı da buraya aldım. Saçımı da bu şekilde bağladım. Yani açtım biraz ve inanılmaz saçım dökülüyor. Hani diğerine nazaran e, daha çok dökülüyordu benim saçlarım. Hele ki tepeden bağladığım zaman hava almamaktan herhalde. Ama e, az dökülüyor fakat gene de dökülüyor arkadaşlar. Buna bir çözüm bulamadım. Hamilelik döneminde de daha çok dökülecek diyenler var. İnşallah saçlarımda olmam. Ne yapacağım bilemiyorum yani. Her türlü şampuan deniyorum ama bana mısın deniyor. Şimdi baz olarak her zamanki sürdüğüm bu e, L'Oreal'in nem terapisini kullanıyorum makyajdan önce ve aletimi, e, masaj aletimle böyle hem masaj yapıyorum hem de cildimi nemlendiriyorum. İyi oluyor. Bu arada da böyle iki büklüm durmak kasıklarımı ağrıttı. Böyle masayı buraya kurdum ki yer sofrasında artık oturamıyorum. Kalkamıyorum daha doğrusu. Böyle bu masa iyi oldu. Yani burada on dört gün boyunca burada böyle duracak. Yapacak bir şey yok çünkü oturamıyorum. Diyeceksiniz mutfak masasını niye kullanmıyorsun? Valla arkadaşlar biz yer sofrasına alıştığımızdan beri e, televizyon karşısında yemeğe alıştık. O yüzden mutfakta yemeği unuttum. Haklısınız aslında mutfak masam da çok güzel. Hani yenilebilir. Arada orada, arada burada. Bu ufak masayı da aldım. İyi oluyor. Piknik masası için şey yaptım ben bu katlanabilir masayı ama böyle değerlendirmiş oluyorum. Şimdi pikniğe gidemiyoruz malum. Kış. Böyle. Masajımızı yaptık. Şimdi bugün bir değişiklik yapacağım. Makyajdan sonra şu rengi süreceğim. Biraz yağı üstüne çıkmış. Ben bayağıdır oje sürmüyorum. Biraz bugün dedim cici olalım.
Dudak nemlendiricisi ruj sürmeyeceğim. Dudak nemlendiricisi sürdüm o yüzden. Şimdi her zamanki gibi kaşlarımı boyayacağım. Çok bir şey yapmayacağım kızlar yine. Yani makyaj, evde makyaj yapmayı sevmiyorum. Hani kendime gelmek için sadece. Öyle. Az bir şey. Geçen de kaşlarımı doldurmamışım. Kaşlarımı doldurmaya ihtiyacı var. Kaşlarımın içinde de kepekler çıkıyor benim. Daha doğrusu kafamda egzama olduğu için kaşıma da sardı. Pul pul dökülüyor. Hatta ben kaşlarımı yaptırmayı düşündüm. Bu sebepten yaptıramıyorum. Onun dökülmemesi gerekiyormuş. Yani böyle döküntü olmaması gerekiyormuş yaptırmak için. Onu bir konuşmam lazım. Şu kalemi de bir açacağım, bir açamadım ha. Vallahi billahi. Bir açamadım gitti yani. Kalemin ucu hala açık duracak. Duruyor. Şunu da bir şey yapayım, süreyim. Hmm, şu anda kocaman sivilce çıkmış. Suratımın her yeri sivilce gerçi de. Böyle arada da kocaman çıkınca moralim bozuluyor. Rimel sürerken niye ağzı açılır acaba? Otomatikman açılıyor. Karın son demleri kızlar. Kar eriyor. Çok üzülüyorum. Güneş çıktı. Erimesin, yağsın birkaç gün. Eski karları hatırlayan var mı? Acaba hani o günlerde e, okul zamanlarımda on gün neredeyse e, tatil olduğunu bilirim. Kar e, yoğunluğundan ötürü bir hafta tatil yaptıklarını bilirim okulların. Şimdi nerede? Bir iki gün yağıyor sonra. Yani buna da şükür. Ayrı bir mevzu. Hiç yağmayacağını düşünüyorduk bu sene. Ama yine de o günleri e, arıyor insan. Yani o günler çok güzeldi. E, okul tatil olsun diye can atardık böyle. O günleri hatırlayanlar var mı? Yani güzel günlerdi. Ama tabii ki de Allah herkesin, biz evimizde sıcacık evimizde oturuyoruz. Yani ev bile şu anda serin, öyle söyleyeyim. Eksi dörtlerde miymiş neymiş hava. E, yalan olmasın. Gecede eksi sekiz hissedilen de eksi sekizmiş galiba. Eşim öyle söylemişti. Ama e, her zaman söylüyorum. Biz evimizde sıcacık otururken dışarıda hayvanlar olsun, kedi köpek, ya diğer kuşlar falan vesaire. İnsanlar olsun. Allah onların yardımcısı olsun. O yüzden e, hayvanlara da e, bir kap bir yemek verirsek her zaman e, içimizdeki o vicdanımızı rahatlatmış oluruz. Yani elimizden geleni yapmamız gerekiyor. Çünkü onları da düşünmemiz gerekiyor. Biz evimizde sıcacık otururken onlar orada üşüyorlar. Dışarıda üşüyorlar, donuyorlar, ölüyorlar. Allah korusun. Onların e, Allah yar ve yardımcısı olsun. Böyle gözlerim dolu veriyor. Psikolojik midir nedir, duygusal bir dönemdeyim. Gerçekten e, böyle hüzünlü bir dönemdeyim arkadaşlar. Böyle en ufak bir şeye üzülüyorum. Gerçekten elimizden gelenleri yapalım. Ben kediye köpeğe alıştıktan sonra zaten onları çok severdim. E, onları böyle elledikten sonra, onları yakınlaştıktan sonra böyle daha böyle e, böyle onlar için bir şeyler yapasım geliyor. Bilmiyorum, biz de elimizden gelenleri, siz de elinizden gelenleri yapmaya çalışın arkadaşlar. Bu arada sivilcemi de kanattım. Ben onu ellemeden hayatta duramam. İçim çok kızar sivilcelerimi ellettiğim için. Ellediğim için. Söyleyemedim. Şu konuşma özürlülüğüm ne olacak benim acaba? Bakın arkadaşlar şimdi şu kuyruğumu çok güzel çektim. Ama bu tarafa çekemediğim için orayı da düzeltmek zorunda kalıyorum. Bir tarafı yapıyorum, bir taraf olmuyor. Sinir bozucu bir olay değil mi bu? Sizce de? Bakın çok güzel çektim. Ama bu tarafı yapamayacağım. O tarafı bozmak zorunda kalacağım. Bence oldu. Sizce? Şimdi ben bu tarafı da yapayım. Arkadaşlar eyelinerımı çektim. Başka bir şey yapmayacağım biliyorsunuz. Evdeyim. Ee, dudağıma sadece vazelinini sürdüm. Bu yeterli benim için. Ama e, oje süreceğim parmağıma. Size o yüzden şöyle eğeceğim. Eğdikten sonra biraz başlayayım. Bunun da merak edenler olursa e, L'Oreal, e, Flormar'ın, L'Oreal'in demişim. Flormar'ın şöyle göstereyim. Odaklarsa eğer.
Odaklamıyor. sıfır on bir arkadaşlar. Odaklamadı. Ee, sıfır on bir renk tonu. Ben böyle renk tonlarını seviyorum. Kırmızıyı da seviyorum ama böyle arada evdeyim şimdi. Bunu sürebilirim diye düşündüm. Hızlı hızlı bundan sonrasını hızlı hızlı geçeyim olmazsa. Şöyle göstereyim mi arkadaşlar? Bir kat daha sürdüm. Bakın. Renk tonu bence çok tatlı diye düşünüyorum. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Kamera da odaklasa herhalde ışıktan kaynaklı diye düşünüyorum ama renk tonu bu şekilde. İki kat sürünce daha böyle belirginleşti. Şimdi diğer elime de süreyim ve resim çekeyim, fotoğraf çekeyim. Çünkü ben fazla böyle oje her daim süren bir insan değilim. E, bu ayrıca bulaşık yıkamaktan çıkacak. E, oje e, çıkmasını engelleyici bir şey varmış ama e, bir yerde duymuştum. Bir baz mı öyle bir şey. Biliyorsanız eğer onu bana yazarsanız çok ama çok sevinirim alta yorumlara. Çünkü ben e, oje sürer e, sürünce böyle çıkmasını pek iste, istemiyorum. Hemen çok çabuk çıkıyor. Bulaşık da çok yıkadığımız için. Ve oje sürmesini de seviyorum normalde ama çok fazla süremiyorum. Sürdüğüm zaman da çıkmasını istemiyorum dediğim gibi. Şimdi diğer elime de süreyim. Sonra tamamen göstereyim. Şimdi bütün parmaklarıma sürdüm arkadaşlar. Çok tatlı rengi var bence. Ben öyle düşünüyorum. Flormar sıfır on bir rengi. Ee, isteyenler tavsiye, tavsiye ederim rengini. Tabii e, sevip sevmemenize bağlı ama bence çok renk, güzel bir rengi var. İki katlı, iki kat sürünce daha çok ortaya çıkıyor rengi. Şimdi kurusun ee, ve bu parmağıma, bu elime süremiyorum genelde. Sizde de öyle oluyor mu bilmiyorum. Çok fazla sık sürmediğimden, genç kızken çok sürerdim. Ama e, kırmızı oje gibi olmuyor. Kırmızı ojeyi de her yere dağıtıyorum, öyle söyleyeyim. Gene iyi sürdüm yani. Dağıtmadan sürdüm. Zaten et kısımlarına sürüldüğü zaman suya değince hemen çıkıyor. Önemli değil. Ama şimdi Recep uyandığı zaman sonca dence beni birazcık böyle bir karda yürütürse güzel fotoğraflar çekeceğim inşallah.
O yüzden sürmek istedim biraz da. Çıkarsak birlikte çıkarız diye düşünüyorum. Vlogumu böyle e, sonlandırırım. Yemek olarak, e, yemek olarak da e, kamerayı şöyle çevireyim kendime. Yemek olarak da ne yaparım arkadaşlar? Yemek vlog, e, yemek videosu çekmem büyük bir olasılık. Çünkü Recep uyuyor. E, benden de kabak çorbası istemişti. Benim de mercimek çorbam var. Onu yiyeceğim. Diyet e, yapamayacağım büyük bir olasılık ben. Artık yapamam. E, bundan sonrası da hayırlı haber alırsam hiç yapamam. İnşallah. E, ama kabak çorbası her türlü yenilebilen bir çorba aslında, yiyebilirim ama diyet şeklinde yapamam. Yani gıdama, yemeğime çok dikkat etmem lazım. O yüzden mercimeğin yanına da e, herhalde bir bezelye yaparım. Bezelye yemeği yaparım. Recep çok seviyor. Sizde de böyle oluyor mu? Her gün böyle yemek derdi, ne yapsam, ne etsem derdi oluyor mu acaba? Hiç kadınların derdi, kederi bitmiyor. Temizlik yapamadım kaç günden beri. Onun huzursuzluğu var. Ondan sonra Recep ben sana yardım ederim diyor. Allah razı olsun. O bu dönemde benim hep yanımda. Aşılama döneminde de benim hep yanımdaydı. Zaten normalde camlar Recep'in ellerinden öpüyor. Ben hiç cama girişemiyorum. Cam silemiyorum daha doğrusu. Bende bir baş dönme şeyi var arkadaşlar. Camları kesinlikle e, e, yanaşamıyorum, öyle söyleyeyim. Hani bir korku mudur artık bilemiyorum. O da Allah razı olsun, kenarlarını ben silerim. Camın e, yükseklik korkum var, öyle söyleyeyim size. Camı da o siliyor her seferinde. Yani camları da şöyle bir elden geçmesi lazım. Bazanın, koltuklarının altında güzel bir temizliğe ihtiyacım var. Yani size öyle söyleyeyim. Yaptırmıyor da. Biraz kendime dikkat etmem lazım. Çünkü beraber yaparız diyor. Bakalım. İşte dediğim gibi kadınların derdi bitmiyor. Üç günümü, dört günümü atlattım çok şükür. Bundan sonrası da Allah kerim. Yavaş yavaş ağır kaldırmadan, ani hareketlerden kaçınarak günlük hayatıma devam edeceğim. Şimdi ojelerimin kurumasını bekliyorum. Recep'in uyanmasını bekliyorum. Ben biraz şömine keyfi yapayım kendimce. Ee, sonra belki e, dediğim gibi dışarı çıkarız ve vlogumu kapatırım. Size Allah'a ısmarladık derim. Kızlar şimdi dışarı çıkıyoruz. Azıcık biraz gezelim dedik. Ama tabii ben temkinli inmek zorundayım. Yavaş yavaş kayıyor mu hayatım? Şöyle size etrafı göstereceğim. Güneş de çıktı. Çok soğuk da değilmiş ha. Hiç soğuk değil ayrıca. Şöyle biraz sonca deyince karın tadını çıkartalım dedim. Bir de güneş çıkınca karda biraz yürüyüş yapacağız. Şöyle etrafı size göstereyim mi?
Çok güzel güneş vuruyor. Tabii ben dikkatli dikkatli yürümek zorundayım. Kartopu falan oynayamıyorum ne yazık ki.
Ha.
Aşkım. Bebeğim.
Efendim hayatım.
Hiç güneşe bakamıyorsun sen.
Güneş tam karşımda, nasıl bakabilirim?
Nasıl? Karlar çok güzel değil mi? Bakın. Hiç bitmese keşke. Güneş de çok güzel. Buraya da hiç ayak basılmamış. Burası tam benlik. Çocuklar hiç oynamamış burada. Biraz E beş sesi var ama kusura bakmayın. Benimki bana kar attı. Oynayamadığımı biliyorsun, mahsus yapma. Fırlatacak mı? Gönder gelsin. Ay! Pis. Kızlar biz eve geldik, biraz oldu. Şimdi yemekleri ocağa koydum. Ben ilacımı kullanmak zorunda olduğum için böyle uzandım biraz. Recep de sesi duyuyorsunuz. Elektrikli süpürge açtı. Ee, ortam karanlık olduğu için biraz tuhaf çıkıyor olabilirim. Telefondan çıkıyorum biliyorsunuz. Recep de sağ olsun evi silip süpürüyor. Bayağıdır içim itini, daha doğrusu içim gidiyor yapmak için ama bana yaptırmıyor şu an. Oturma odasını şöyle bir alıyor. Yatak şey, burayı da alacak büyük bir olasılık. Şöyle açık yerleri şöyle bir süpürecek. Yarın e, normalde izinle temizlik yaparız diye düşünmüştüm ama bir yere gitmesi gerekiyormuş. Büyük bir olasılık yarın da sileriz evi. Öyle yavaş yavaş yapacağız artık bir şeyler. O bu sefer temizliği o yapıyor. Birazcık göstereyim size, olmaz.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi ekran karşısına tekrar geçtim. Biz akşam yemeğimizi yedik. Videomu fazla uzatmak istemiyorum. Bayağı uzun bir video olacak. Bugünkü videom da bu şekilde olsun. Aklımda başka bir video var. İnşallah onu çekeceğim bir dahaki e, videomda. E, Allah izin verirse, bir aksilik olmazsa. E, böyle. İnşallah videomu beğenerek ve severek izlersiniz sonuna kadar. Kocişimle kapanışı yapayım dedim. Herkesi çok seviyorum. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.